Son 2 sene yakalanan pozisyona göre çok daha fazla zenginlik var. Ancak atamıyoruz.
Spor Toto 1. Lig takımlarından Samsunspor hafta sonu evinde karşılaşacağı Manisa FK maçı hazırlıklarını Nuri Asan Tesislerinde yaptığı çalışma ile sürdürdü. Teknik Direktör Bayram Bektaş taktik antrenmanı öncesi basın mensuplarına da açıklamalarda bulundu.
Oyuna baktığımız zaman baskın oynuyoruz. 3 maçtır baskın oynuyoruz. Gol yollarında sıkıntı atamadığımız için özellikle son maçta sıkıntımız rakip 10 kişiyken yediğimiz gol 2-2. Ancak ondan sonra da kaçırdığımız goller vardı. Nitekim 90+7'de golü atsak şu an liderdik. 2 puan kaybettik. Ama 3. maç bu takım kaybetmiyor. Bu takım iyi oynuyor. Bu takım baskın oynuyor. Bütün rakipler de Samsunspor bir güç bu ligde. Bunu kabul ediyor ve dolayısıyla biraz daha kontrollü oynayınca biz biraz daha force etmek durumundayız. Biz bunları çalışıyoruz. Bugün de Manisa FK maçının hazırlıkları sürüyor bir taktik itmanla. Bugün sürdürüyoruz. Tek amacımız, düşüncemiz içeride de gerçekten, yani bunu ben değil bütün oyuncularıma sorsanız tek mutsuzluk bu takımın şu an lider olması gerekiyordu. Oynadıkları oyunu moralleri bozmadan bu maçı kazanıp taraftarlarımıza, camiamıza, sizin Samsunspor seven basınlarımıza hediye etmek istiyoruz.
Yani kısaca.
Transfer olarak. Yani inanın bana şu an hiç öyle bir düşüncemiz yok. Neden? Çünkü zaten bizde Cihan var. Cihan iki yönlü oynuyor. Çok kaliteli bir çocuk Cihan. Ayakları. Biliyorsunuz değil mi Cihan'ı? Yani bakıyorsunuz da.
Evet.
Genç, milli takıma gitti, başarılı oldu, üstüne koyuyor, 6 numarada çok zeki, 8 numara oynuyor, box to box oynuyor.
Milli takımdaydı.
Dolayısıyla elimizdeki yani Samsunspor'a gelecekte hizmet edebilecek, işte burada biliyorsunuz Sarp alındı, o da çok kaliteli, üstüne koyarak gidiyor. Polat var, ondan sonra Muhammed var, orta sahada 17, 10, kaç, 15, 16, 17 yaşında. Ya bunlar Samsunspor'un gelecekte formasını giyecek oyuncularımız. Bunlara da sahip çıkarak onlara da süre verebileceğimiz maçlar olacaktır. Ama bugüne baktığımızda başkanımızdan tutun, bütün çalışanlar, hocalarım, buradaki testte bu oluşumda bir katkı ve bir payları var. Bu takımın böyle olmasında. O yüzden herkese saygı duymak lazım, hakkını teslim etmek lazım. Benim söylediklerimin yine arkasındayım. Bakın, her maçı kazanmak için oynuyorum. Altay maçını oynadık, kazandık. Eyüp maçından oynadığım oyunla galibiyet bekliyordum. Erzurum maçından ben galibiyet bekliyordum ki oyunumuz o yöndeydi. Bütün parametreler. Bana hiçbir takım üstünlük sağlamadı bugüne kadar.